Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere bir çarpım sembolü var. Fonksiyon vermiş. Bu fonksiyonun türevinin 1'deki değerini soruyor. Bu soru Mustafa Yağcı'nın kitabından alınma bir soru. Hocama da buradan selamlar iletelim. Gerçekten çok kaliteli bir soru. Başlayalım çözmeye. Şimdi arkadaşlar daha önce böyle bir fonksiyonun türevini gördünüz mü bilmiyorum. Yapmamız gereken şey bu fonksiyonu önce bir açmak. Yoksa doğrudan böyle türev alamayız. Fonksiyonu bir açalım, nedir ne değildir bir görelim. Sonra bakalım türevine. Şimdi fx eşittir. Arkadaşlar çarpım sembolünde k eşittir 1'den x'e kadar değerler yazıp çarpmamız gerekiyor. Olayımız bu. Yazalım birden başlayarak x'e kadar değerleri. 1 yazdım e üzeri 2 çarpı 2 yazdım e üzeri 4 çarpı 3 yazdım e üzeri 6 çarpı. Böyle gidiyor nereye kadar? X'e kadar gidiyor. Şimdi de x yazayım yerine. X yazayım yerine e üzeri 2x oldu. Bakın benim fonksiyonum aslında şöyle bir çarpımdan ibaret. Peki bunlar birer üstel fonksiyon. Üslü sayıları hatırlayalım. Tabanlar aynıysa çarpma işlemi nasıl yapıyorduk? Üstleri toplayarak yapıyorduk. Hemen yapalım. Fonksiyonumuz neye eşit? E üzeri kuvvetlerin toplamı arkadaşlar. Doğru mu? Peki. Bakın şu kuvvet toplamı bize birazcık tanıdık gelmesi lazım arkadaşlar. Şurası. Birden n'e kadar sayılar toplamını hatırlıyor muyuz? Neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Birden n'e kadar olanların. Bakın bu da 2'den 2n'e kadar olanların toplamı. Yani 1'den n'e kadar olanların toplamının 2 katı aslında. Görüyor muyuz? Bakın 1'in 2 katı, 2'nin 2 katı, 3'ün 2 katı, x'in 2 katı ya da n'in 2 katı. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2'nin 2 katı bu yukarıdaki ifade. Yani bizim fonksiyonumuz aslında e üzeri n dedik ama n değil artık. X, x'e bağlı. X çarpı x artı 1 bölü 2'nin 2 katı aslında arkadaşlar. Peki bu ikiler gitti. Düzenleyelim fonksiyonumuzu, son aşamaya geldik. E üzeri x'i dağıttım. Evet arkadaşlar. Bizim aslında şu korkutucu görünen çarpım sembolü fonksiyonumuz şuna eşitmiş. E üzeri x kare artı x'e eşitmiş. Şimdi türevini artık alabilirim. Üstel fonksiyon türevini nasıl alıyorduk? Aslında iki tarafın ln'ini alıyorduk ama özel bir logaritmik fonksiyon olduğundan dolayı doğrudan şöyle bir kural geliştirilmiş. Kuvvetin Türevini alıyoruz. Sonra üstel fonksiyonumuzu aynen yazıyoruz. Cevabımız burada, bir de x yerine 1 yazacağız. Şunu hatırlatayım hemen. Bir önceki sorumuzda izleyenler için ne yapmıştık? Mesela şuna y demiştik. İki tarafın ln'ini almıştık. Siz bir de öyle deneyin. Aynı sonuca varacaksınız. Çünkü buradan ln'e gelecek. O da 1 olduğunda aynı ifadeyi verecek. Peki sorumuza dönelim hemen. X yerine 1 yazacağız arkadaşlar. F'in türevini aldık. Türevinde 1'i soruyor. F'in türevinde 1 eşittir. X yerine 1 yazdım. 2 kere 1 2. 1 daha 3. 1'in karesi 1 artı 1 daha 2. Evet arkadaşlar, cevabımız 3 e kare. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız olursa da cevap vermeye çalışacağım. Teşekkürler.